Hazreti İbrahim'in şehri, diyarı, maneviyat kalemiz Şanlıurfa'mızdayız. Buraya da her sıkıntıda, her problemde geldik ve milletimizle omuz omuza birlikte mücadele ettik. Ben buradan iki milyon iki yüz elli bin Urfalı kardeşimize, Şanlıurfalı kardeşimize, her ilçemize, mahallemize, bu şehre sevdalı liderimizin, Cumhurbaşkanımızın selamlarını, sevgilerini getirdim. Ve altı Şubat'tan geçen bugüne on altı ay boyunca deprem bölgesi için an ve an bölgeyi takip ediyor. Bölgenin ihtiyaçları, bölgenin talepleri neyse valimiz, milletvekillerimiz, kaymakamlarımız, belediye başkanlarımızla birlikte bir seferberlik şuuruyla değerli arkadaşlar çalışmaya gayret gösteriyoruz. İklim değişikliğiyle mücadele ki Şanlıurfa'mız da aslında bu seli yaşadı. Bu selin etkilerini azaltabilmek için de hem altyapıda hem de üst yapıda gerekli her türlü adımı atmaya gayret gösteriyoruz. Yeni kurulan şehirlerimiz güzel olsun istiyoruz, güçlü olsun istiyoruz. Altyapısıyla, üst yapısıyla vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını gidersin istiyoruz. Ve şu ana kadar değerli arkadaşlar on bir ilimizde iki yüz seksen üç bin yeni yuvamızın inşasını başlattık. Süratle inşaatlarımızı devam ettiriyoruz. dört bin beş yüze yakın köyümüzde çalışıyoruz. Ve istiyoruz ki köylerimizde de üretim devam etsin, istihdam devam etsin, kalkınma, kırsal kalkınma devam etsin ki bir, e, ovasıyla, tarlasıyla, çiftçisiyle, turizmiyle, tarımıyla bütüncül bir bakış açısıyla bu süreçleri yürütmeye çalışıyoruz. Şu ana kadar yetmiş altı bin konutumuzun teslimini gerçekleştirdik. İnşallah yıl sonuna kadar iki yüz bin konutu e, yine vatandaşlarımıza teslim etmiş olacağız. on gün sonra yani Temmuz ayı sonunda on beş bin, Ağustos'ta yirmi bin konutumuzu süratle tamamlayıp yine vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle depremzede kardeşlerimize anahtar teslimlerini yapacağız. Onların mutluluklarına hep birlikte şahitlik edeceğiz. İnşallah her ay yirmi yirmi beş bin konutumuzun teslimiyle birlikte etap etap konutlarımızı tamamlayacağız ve bu projelerimizi vatandaşlarımıza sözlerimizi tutmak suretiyle gerçekleştirmiş olacağız. Yine Şanlıurfa özelinde, e, şu kararımızı da sizlerle paylaşmak istiyorum. E, inşallah Haliliye'de de yeni yerleşim yeriyle alakalı çalışmalarımızı yaptık ve Osman Bey mahallemiz, şehrin hemen üniversitemizin çeperinde kalan, şehrin büyüme aksı içerisinde olan, e, otobana Hemen dibinde ve burada yine Şanlıurfalı vatandaşlarımızın, Haliliyeli kardeşlerimizin ihtiyaçlarını giderecek yirmi beş otuz bin konutluk bir uydu kent planlıyoruz. Ve bu uydu kentle birlikte burada altyapısıyla, üst yapısıyla, yeşil alanlarıyla, sosyal donatılarıyla birlikte hem Haliliye'nin hem Şanlıurfa'mızın ihtiyaçlarını giderecek adımı da inşallah burada atıyor olacağız. Şimdiden Şanlıurfa'mıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yine iki bin yirmi beş yılı sonuna geldiğimizde depremzede kardeşlerimizin kendi yuvasında, kendi komşularıyla yan yana, orada aynı komşuluk ilişkilerinin yaşatıldığı mutlu, huzurlu bir hayatı sürmesini istiyoruz ve iki bin yirmi beş yılında deprem bölgesinde on bir ilimizde evine girmeyen hiçbir depremzede kardeşimiz kalmasın istiyoruz.